Merhaba sevgili izleyiciler. Dijital yayıncılıkta Mersin'in öncü televizyonu Yeni Ekran Yüzü programımıza başlayacağız şimdi. Programımızda bu haftaki konuğumuz kırk bir dakika. Programımızın konuğu Mersin'imizin sevilen ses sanatçısı Mehmet Partal. Konumuz ise elbette müzik sanat olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Mersin'in yükselen sesi, Türkiye'nin sevilen sanatçısı olma yolunda yürüyen ve son günlerde e, sosyal medya kanallarında yoğunca seyrettiğimiz Musa Eroğlu ile bir klibi yayınlanan ses sanatçımız Mehmet Partal. Gerçekten sizi merak ediyoruz. Seyircilerimiz de mutlaka merak ediyorlardır. Müziğe ne zaman başladınız? Kendinizden de bahseder misiniz?
Hocam kısaca şöyle diyeyim. E, müzik bizim zaten yapımızda e, vardı. Aristokrat bir aileden e, gelme olduğumuz için, çünkü o kültürün içinde büyüdük. Köy hayatından sonra şehir hayatına geçiş yaptığım dönemlerde sene bin dokuz yüz doksan yıllarında başladım ben bu e, müzik hayatıma. E, ailenin de yapısı olarak bunun içinde yoğrulduğumuz için dolayısıyla e, bir anda kendimizi bu şeyin içinde bulduk. Tabii eğitimlerden geçtik, bir süre şeylerden geçtik. Daha sonra e, sevgili Musa hocamla e, tanışma fırsatını buldum. Biraz da şeyimdir, e, azimliyimdir.
<laughs> Evet.
Yani şartlar, hayat şartlarına göre oraya ulaşmam çok zordu ama bunlar yıllara yayarak, çalışarak bir yerlere e, gelmeye gayret gösterdik ve bir de e, bu dönemde de bize nasip oldu. Hocam da bizi kırmadı. Teşekkür ediyorum hocama da buradan saygılarımı sunuyorum. Güzel bir klibimiz oldu. YouTube kanalında izleyebilirler. Musa Eroğlu, Mehmet Partal düeti olarak. Ve şu anda Türkiye'de de güzel şeyler alıyoruz, tepkiler alıyoruz. Hocamın da övgülerine mazhar olduk. Çünkü ilk defa onunla böyle bir klip yaptık. Yani bana dedi başarılısın dedi.
O ses sanatçılığı nasıl bir şey? Yani özenti mi oluyor önce başlarken? Musa Eroğlu'la tahminime aynı yöredensiniz. Siz Silifke'den, Omot ilçesinden.
Evet, evet ben de Silifkeliyim. Hı hı.
Tanışmanız nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
Hocam tanışmamız bir arkadaşımız vesilesiyle e, oldu. Sonra e, bu şeyimiz ilerledi gitti. Musa Eroğlu biliyorsunuz Türkiye'de başarılı bir müzik adamı.
Evet.
Yani yirmi birinci yüzyılın Karacaoğlan'ı. Onunla aynı havayı solumak bile güzel bir şey bizim için. Bulunmaz bir nimet diyorum. E, zaten köşe taşlarımızdan çok kalmadı. Bunların e, gidişleriyle birlikte kültürümüzün Birçok değerlerinin gittiğini düşünüyorum. Allah.
Bağlama kültürü gerçekten de zor bir meslek değil mi? Yani hem öğrenmesi hem çalması ama Musa Eroğlu da hem kendi çalıyor söylüyor.
Evet, evet hocam.
Siz de sazınızla geldiniz buraya.
Şimdi hocam şöyle diyeyim, e, müzik ayrı bir şey, e, aslında müziğin içerisinde ama bu bir araç. Biz sadece bunu türküleri, yani aslında toplumun sorunlarını anlatabilmek için bu bir araçtır aslında, taşıyıcı bir efsanedir.
Öyle mi?
Ama bunu tabii ki şov yapanlar var ama biz o şovculardan değiliz.
Peki bir örnek alalım sizden, nasıl bir e, toplumumuza çok sevilen bir müziği dinletebilirsek sazınızla, sözünüzle buyurun.
<laughs> Olur hocam. Tabii ki hocam. Hı hı. Yine sevgili hocamızın bir e, türküsünü söyleyelim.
Buyurun.
Candan ileri diyelim hocam. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.
Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri.
Evet, gerçekten de çok güzel.
Evet. Böyle bir sevgili hocamın, sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Parmaklarınız da çok güzel çalıyor sazımızı. Sözünüz de güzel. Musa Eroğlu'na ait herhalde.
Çok sağ olun. Evet hocam, Musa Eroğlu'na ait bir güzel bir eser, sevgiyi, aşkı anlatan bir türkü efendim.
Hocamız deyince. Evet, e, siz de yazıyor musunuz?
Biz de aynen hocam yazıyoruz. Şu anda, şu anda dağarcıklarımız <laughs> dolu biraz. Ama işte dediğimiz gibi az önce bahsettiğimiz klibimizle alakalı e, şu anda yayında o var. Kendi bestelerimizi tabii ki.
Tabii ki yani severek yapıyorsunuz bu işi. Benim kendim sizle tanıştığım günden beri de birçok etkinliklere, davetlere katılım gösteriyorsunuz.
Hı hı, hı. Evet hocam.
İnşallah bunun semeresini ileride Türkiye sanatçısı olarak yer alırsınız diye ümit ediyoruz.
İnşallah hocam. Nasip kısmet. Ee, biz kültür sanat adına elimizden gelen ne varsa, yani derler ya, eteğimizde ne varsa onu dökeriz. Tabii ki daha iyi olmasını her zaman isteriz. Çünkü kültürün e, olmadığı bir ülkede hayat yaşamak, e, yani bir toplumun bir gereğinin olmadığını düşünüyorum ben.
Evet, kültür çok önemli diyorsun.
Tabii ki kültür bir ağacın kökü gibidir. Ağacın kökü gittiği zaman dalları da kurur gider. Meyve de vermez, gölgesinde de oturamaz.
Aynen. Karacaoğlan'ı çok seviyorsunuz.
Tabii Karacaoğlan tabii ki bizim e, idollerimizden, çünkü evet e, zaten yirmi birinci yüzyılın Karacaoğlan'ı da dedemiz olduğu için Musa Eroğlu.
Kültür deyince aklıma da geldi yani.
Ondan da feyiz aldık tabii ki. Ama e, bana göstermiş olduğu yolda e, gerçekten beni çok aydınlattı. Yani çok tecrübeler kazandım e, hocamızın sayesinde. Allah sağlık, uzun ömürler versin diyorum. Bir Musa Eroğlu hocamız değil tabii, Neşet Ertaş hocamız var. E, bu memleketin köşe taşları var. Yani E, yavaş yavaş eksiliyor. Yani yerine birileri gelir mi? Çok zor ama biz de işte hani karınca misali e, demiş ki bir damla suyla gidiyormuş yangına. Demiş ki ya sen yangına, yani tabii ki yani devam ettirmeye çalışıyoruz.
Biz bırakmadık diyorsun. Elinize sazınız, sözünüz diğer diğer gene geziyorsunuz.
Evet, evet hocam, aynı şekilde.
Evet. Bu, bu geleneği sürdürme çabanız sürüyor.
Aynen öyle hocam.
Peki sizin esas işiniz, mesleğiniz, kendinizi biraz e, evet
Hocam ben e, esnaflık yapıyorum şu anda, aynı zamanda esnaflık yapıyorum. Çünkü biliyorsun sanat, yani müzik anlamında bir kazancımızın olmadığını herkes biliyor. Dolayısıyla hayatımızı çevirebilmemiz için bir işe e, muhakkak ki bakmamız gerekiyor, ihtiyacımız var.
ihtiyaç var diyorsun.
Hani biz bunu zaten para olarak yapmıyoruz, sevgimizi ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla e, amacımız şu, ne, nesillerimize güzel bir şey bırakabilmek. Bizim atalarımızın, e, dedelerimizin, atıyorum e, hocalarımızın bıraktığıyla değil de onun üzerine koyarak bir şeyler e, gelecek çocuklara, nesillerimize bir şey bırakmaya çalışıyoruz. Çabamız bu yani. Aynı zamanda da kültürümüzün devamını e, getirebilmek adına bu mücadeledeyiz. Ha, kendi işimi e, yapıyorum. O işimi de severek yapıyorum. Çünkü ben sevmediğim bir işi yapmam.
İnsan sevdiği işte başarılı olurmuş derler.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten de.
Azim de lazım, çalışmak da lazım. Çok mesai harcamak gerekiyor.
Evet.
Yani her başarının arkasında bir şey var, mesai vardır. Mesai harcamazsan bir yere varamazsın.
E, bu saz kurslarına falan gittiniz mi? Eğitiminiz nasıl bu konuda?
Hocam şimdi hem alaylıyız hem eğitimliyiz hocam biz.
Alaylı derler ya bazen.
Çünkü çok türkü barlarda, şuralarda, buralarda çaldık ama artık oralarda bunları bir yere kadar yaptık.
Çok güzel ya. Evet.
Çünkü neden? Kültür adına birazcık altyapımızın olması gerekiyor. Yoksa karambole gidemezsin.
Bunlara tekrar değineceğiz.
Evet.
Sizden bir türkü daha dinleyelim.
Dinleyelim hocam.
Zaten bugünkü sayın seyirciler, bugünkü programımız türkü üzerine.
Evet.
Hem müzik konuşacağız hem türkü dinleyeceğiz. Buyur.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, sevdiğim mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, sevdiğim mihriban.
Evet, alkışlanacak bir eseri daha bize dinlettiniz.
<laughs> Sağ olasın hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Gerçekten severek yaptığınız her halinizden belli bu mesleği inşallah. Mersin'de bir ses olur. Türkiye'de de sesiniz duyulur.
İnşallah hocam.
Temennimiz o elbette. Şimdi bu klip, klip çalışmalarınızı bizim çok merak ediyoruz. Musa Eroğlu'ndan az önce bahsettiniz ama nereden aklınıza geldi?
Evet hocam.
Çaldığınız parça Musa Eroğlu'yla beraber birlikte e, klipte yer alma nasıl bir duygu, nasıl bir çalışma yaptınız?
Şimdi zaten hocam, şimdi zaten yıllardır e, az önce anlattığım gibi hocam, e, hocamızla bir şeyleri e, perde arkasında paylaşıyorduk ama bunu di- dijital platformlara taşımamız biraz zaman aldı. Dolayısıyla e, yani az önce dediğim Musa Erol gibi bir büyük bir ozanla klip çekmek, yani onun şeylerine, övgülerine mazhar olmak zor bir şey. Dolayısıyla ona layık olabilmek adına, yani bana göstermiş olduğu yolda yüzünü yani kara çıkarmamak adına çok sıkı çalıştım. Bayağı bir mesai harcadım.
Dolayısıyla hazır mısın dediğinde hazırım diyebildim. Ve daha sonra gittik klibimizi çektik.
O da bir zor bir şey değil mi? Hazır mısın?
Tabii ki zor zor, evet.
Hazırım diyebilmek.
Hı hı. Yani şimdi koca bir çınarın dibinde bir fidanız yani biz <laughs> ister istemez onun gölgesindeyiz şu anda tabii ki. Dolayısıyla izlenimler
İzlenimler nasıl? Yani e, sosyal medyada izlendikten sonra size dönüşler olmuştur mutlaka.
çok tepki, tepkiler e, güzel şu anda hocam.
Olumlu.
Olumlu. Hiçbir olumsuz bir şey e, şu ana kadar olmadı. Çünkü çok titiz çalışmalarla o şeyi ortaya getirdik. Zaten yönetmenimiz Ahmet Özgül hocamız da Türkiye'de başarılı bir müzik adamı. Aynı zamanda diğer ismini sayamadığım işte klip yönetmenimiz, diğer müzik enstrüman çalan e, üstadlarımız falan başarılı insanlar. Zaten hocamızın kendi kadrosunda yıllardır beraber çalıştığı müzik adamları. Türkiye'de sayılı insanlar, yani yedi veren orkestrası diyebilirim. Çünkü onlarla bu müzik yapıldı. Bu müziği seçmemin sebebi de e, aslında birazcık nasıl diyeyim, yani siyaseti sevmem zaten ben ama birazcık protez bir müzik olsun istedim.
Yani toplumun genel kabul görmüş, ağzında dilinde döndüğü güzel cümlelerle
Evet. Hı. Hani hiçbir etiketi olmayan bir türkü. Çünkü e, yanlış anlaşılmasın, bu etiketli bir türkü değil yani.
anladım.
Herkes tarafından dinlenilebilecek bir türkü.
Onu dedim az önce.
Mesela Kerkük'ün zindanını hiçbir şeye koyamayız.
Evet.
Bir sınıfa koyamayız. Yani bu da aynı zamanda bir, öyle bir türkü diyebilirim.
Aynen.
Çünkü ben herkesi seviyorum. Herkese saygım var. Herkesi seviyorum. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Düşüncelerine, davranışlarına saygısızlık olmadığı sürece.
Evet. Hocamız
O yüzden de bu yüzden böyle bir türkü seçtik. Ee, tabii hocamın fikirlerini de tabii alarak, onun da fikirleri önemliydi.
bize birkaç cümle e, nakledebilir misiniz?
Tabii ki o
Hocamız gerçekten değerli bir şahsiyet, değerli bir sanatçımız.
Evet, evet.
Sizi de severek katıldığını düşünüyoruz gerçekten anlatımlarınızdan.
Hı hı. Hı hı.
Ne düşündü bu klip yapılırken, neler oldu?
Sadece bana şunu söyledi. E, zekice bir türkü seçmişsin, düzgün bir türkü seçmişsin.
Düşünce. Evet.
Yani e, herkesin dinleyebileceği bir türkü dedi. Dedi seni bu, bu yolda tebrik ediyorum ve seni çok başarılı buldum dedi. Hani düşünce olarak e, türküleri icra, yani icra etme konusunda e, seni çok başarılı buldum dedi.
Seyircilerimiz merak etmesin. Az sonra bu türküyü dinleyeceğiz Mehmet Partal sanatçımızdan.
Hı. Evet. Hı.
Ama ondan önce e, gerçekten de bir türküsünü daha dinleyelim. Ardından o türküyle yavaş yavaş programımızı sonlandırırız.
Tamam hocam.
Bir e, kıymetli eser daha alalım sizden.
Tamam hocam.
Kaldır rikabını görem yüzünü, aç başını yaradanı seversen. Siyah zülfün mahcemalin üstüne, tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen. Siyah zülfün mahcemalin üstüne, tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen. Şeker senin dudağında dişinde, lam elif yazılı kalem kaşında. Hamaylım olayım sakla döşünde, n'olur dilber yaradanı seversen. N'olur dilber yaradanı seversen, seversen. Hamaylım olayım sakla döşünde, n'olur dilber yaradanı seversen. N'olur dilber yaradanı seversen, seversen.
Çok çok teşekkür ederiz sevgili sanatçımız Mehmet Partal'dan güzel bir türkü daha dinledik.
Sağ olun hocam. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Yavaş yavaş programımızın sonuna doğru geliyoruz. Ama gerçekten de sizin hedefiniz nedir? Bu sanatçılıkta nereye varmak istiyorsunuz?
Hocam, hocam e, olabildiğince topluma bir şeyler kazandırabilirsem bildirecek yere kadar gitmek istiyorum. Yani kültür ve sanat adına. Nereye gitmem gerekiyorsa oraya kadar gitmek istiyorum hocam.
Hedefiniz bu diyorsunuz.
Evet hocam.
Türkiye genelinde inşallah başarılı olursunuz.
Hı hı. İnşallah. İnşallah hocam.
Peki şimdi sıramız geldi sevgili izleyiciler. Musa Eroğlu sanatçımız ile çekilen klibin parçasını canlı olarak Sayın Mehmet Partal'dan, sanatçımızdan dinlemek istiyoruz.
Hı hı.
Buyurun.
Yıl bin üç yüz kırk bir nefsime uydum. Şeytan sebep oldu, bir cana kıydım. Yıl bin üç yüz kırk bir nefsime uydum. Şeytan sebep oldu, bir cana kıydım. Katil defterine adımı koydum. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Katil defterine adımı koydum. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Sen üzülme anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Sen üzülme anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmak. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmak. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci yolu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Beş yüz atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Beş yüz atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Gerçekten tebrik ederim.
Sağ olun hocam.
Tam Türkiye'nin gerçekten de ağzına layık bir türkü seçmişsiniz. İnşallah başarı dileklerimizle emelinize ulaşırsınız diyorum.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ve Nil, Nil R T V ekranlarına da geldiğiniz için
Ben de Nil T V çalışanlarına, yönetmenlerine, en üstten en altına herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum efendim.
çok teşekkür ediyoruz.
Böyle bir televizyonda desteklemelerini istiyorum. Daha e, tabii ki başarı destekle de e, olan bir şey. Bütün hemşerilerimizden destek bekliyoruz efendim.
İnşallah yeni türkülerinizde yine değerlendiririz inşallah televizyonumuzda.
Her zaman, her zamanki, her zaman ne zaman olursa biz buradayız efendim.
Tamam. Sevgili izleyiciler, bu haftaki konuğumuz değerli sanatçımız Mehmet Partal oldu. Haftaya yine bir değişik konuğumuzla bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.